Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğal malzemelerden yapılmış bir saksı modeli göstereceğim. Bu saksıyı isterseniz bahçenizin çitlerine, isterseniz de balkonunuzun bir köşesine çok kolay bir şekilde monte edebilirsiniz. Özenle hazırlanarak yapılmış olan bu modelin 1 metrekare alanına tam 36 tane fide dikebiliyorsunuz. Çok beğenerek aldığımız bu saksıya kızımla beraber maydonoz ve çilek fideleri dikeceğiz. Dikeceğimiz bitkiler daha sağlıklı gelişmesi için güzel bir toprak gerekiyor ve bunun için bir miktar torf kullanıyorum. Bu bildiğiniz marketlerde satılan hazır toprak. Bunun içerisine solucan gübresi koyacağız arkadaşlar. Solucan gübresi de şu şekilde görüyorsunuz. Burada kendimiz hazırlıyoruz. Bunun içerisine mutfak atıklarını koyuyoruz. Kavundur, karpuz kabuklarıdır. Bu tarz şeyleri solucanlar çok seviyor. Bunun yanında büyükbaş hayvan gübresinden yapılmış olan solucan maması koyuyoruz. Haftada bir bu solucan mamasını 2-3 günde bir de mutfak atıklarını koymamız bu solucanlar için yeterli oluyor. Bunları koyduktan sonra bir miktar da bahçemizin kendi toprağından ekliyoruz. Bahçe toprağı da koymamız önemli arkadaşlar. Torfun ve gübrenin içerisinde olmayan bazı mikro elementler de bahçe toprağında vardır. Hazırladığımız karışımı şimdi saksılarımızın içerisine yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bu alanda geçen yıl çileklerimiz vardı. Bir miktar çilek fidemiz vardı. Buraya ekmiştik. Çoğalsın. Çoğalınca da yan taraftaki çilek bahçesine alacaktık ve buradan bayağı bir çilek fidesi aldık. Şu anda yine tek tük çıkanlar var. Karlar eridikten sonra şu gördüğünüz küçük küçük fideler tekrardan topraktan çıktı. Muhtemelen bunlar ya tohumdan ya da toprakta kalan köklerin yanlarından atan yeni yeni sürgünler. Şimdi bu fidelerden buradan toplayacağız.
Bu da maydanozlarımız arkadaşlar. Yine maydanozu da tohumdan değil, buradan topraktan daha önceki yıl ektiğimiz maydanozlardan fide olarak alacağım. Saksımızın üst kısmına maydanoz, diğer kısımlarına da çilek ekeceğiz. Toprağın içerisinde çukur açıp maydanoz fidelerini koymamız ve etrafını kapatmamız maydanoz için yeterli arkadaşlar. Çileği dikerken de dikkat edeceğimiz nokta, çileği dikeceğimiz yerin çukurunu hazırlayacağız. Oraya koyduktan sonra kenarlarından mutlaka bastırmamız gerekiyor. Çilek fidesi havalı bir şekilde kalmak istemez. Toprağın iyice sıkıştırılmasını sever. Eğer kökler hava alırsa fidelerimiz büyük ihtimalle ölecektir. Evet arkadaşlar, dikim işlemini hallettik. Görüntü çok güzel oldu. Hem de kızımla harika vakit geçirmiş olduk. Şimdi can sularını veriyoruz. İlk suyu verirken biraz sıkıntılı olabilir. Toprağımızın suyu biraz emmesi gerekiyor. O nedenle emmediği için ilk döktüğümüzde su biraz akıp etrafı batırabilir. Ama toprak suya doyduktan sonra, toprak nemlendikten sonra sulaması çok da basit olacaktır. Şu an ilk sulamadan sonra toprağımız suya doydu ve hızlı bir şekilde sulama yapılabiliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sonuç olarak biz bu saksıyı çok sevdik. Bir adet de evimin balkonu için almayı düşünüyorum. Balkonumda rengarenk çiçekler yetiştireceğim. Eğer siz de almak isterseniz keçesaksi.com üzerinden veyahut da açıklamalara koyacağım link üzerinden bu ürüne ulaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir ay sonra ektiğimiz fidelerin gelişmiş hallerindeki yeni videoda görüşürüz inşallah. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.